Selamun aleyküm can dostlarım. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı çarşambalarınız olsun. Nasılsınız can dostlarım? İnşallah iyisinizdir. Sevil bacımız evleri temizledi, süpürge açtı ama e, kanepelerim geldi. Kanepeler gelince geri ev hep birbirine girdi. Bir türlü e, şey yapamadık. Nasıl olacağını da bilmiyor. Soba kurulduğu için kanepe bu yanda kaldı. Bu yanda kalınca bunun çıkması lazım. İteklemem lazım. Ortada az bir alan kaldı. Ben de Ayhan kardeşimize diyorum ki kanepenin birini mutfağa <laughs> alalım diyorum. Bu da mutfakta kanepe ne olacak diyor. Can dostlarım size e, şeyi size bırakıyorum. Mutfak diyen olursa kanepenin birini <laughs> mutfağa aldırayım. Ama yok ikisi böyle olmuş derseniz e, böyle kalsın, artık yapacak bir şeyim yok. Kanepelerimin ayakları hep değişmiş. Arka şeyleri yapılmış. Şuralar hep çokuydu. Onlar yapılmış can dostlarım. Az önce getirdiler, çocuklar kurdular. E, bir de benim yatak odasının şişesi de bozuldu. Ütü yaptığım zaman, e, taktığım zaman aşağı düşüyordu. O taraf buradan o tarafa çekince tam oturmamış. E, gardırobı öne aldılar. İki kişi e, kalktılar. Şeyle de şey deyince tutturdular sağ olsun. <clears throat> Aksaraylı Huzur Mobilya. Gökhan abimiz. Biz her şeyimizi, benim evimin bütün mobilyası onlarındır. Öyle can dostlarım, patates hakkında çok yorum gelmiş. Patatesin nerede olduğunu bulduk. Helal hoş olsun. Afiyetine yesinler. Ee, başka bir amaçla değil. Ee, çocuk, e, kadının birisi buradan patates toplamış. E, hayata koydum demiş. Ama çocuk yanlış anladığı için burası zannetmiş, gelmiş buradan <laughs> çuvalın birini götürmüş. Hele ki ikisini götürmemiş. Yani yanlış anlaşılma olmuş. Yanlış kişinin hayatından alınmış. O yüzden e, geri sabah ulaştılar. E, ben de ne yapayım artık? Çoluğu çocuğu da çoğuldu. Tamam getirmen helal olsun dedim. Demek ki dünkü emeklerim onlaraymış. Onlara çalışmışsın. Onlara toplamışsın. Yapacak hiçbir şey yok. Helal hoş olsun. Afiyetine yesinler. Ayhan kardeşiniz de dedi ki boş ver avrat, ben sana bir çuval alırım. <laughs> Yolda ikimize yeter dedi. Öylelikle soğandan da şey, patatesten de felaket ettik. <laughs> Değil mi? Kaldık öyle. Öyle can dostlarım, ben bugün komşuya gidecektim aşağıya. Hem gelin hayırlı olsun'a hem baş sağlığına. <clears throat> Ama mobilya geldi, ezan okundu. Saat bu arada ikiye geldi. Ev karışınca geri vazgeçtim. Yarın ben dayımın oğlunun, halamın oğlunun evine gideceğim. İnşallah oradan size bir çekim yapacağım. Ee, oradan çekim yaparım inşallah. Koydayız, çarşı tarafında oturuyorlar. Oralardan çekim yaparız. Kanepelerimin e, ayakları çok güzel olmuş. Değiştirmişler. E, şeyi üç dört yerinden montaladılar. Şu başlıklara ayakları. dört yerden civata attılar.
Sallanıyor ama.
Buradan mı sallanıyor? O tam şişitmemişlerdir. Çocuk kanepeler üst üstüne depere dikiliydi ya. Tam oturtturamadılar. Bir de burada kanepe vardı. Onu çıkarttık. Şeye, kapıya koyduk. Poşetleri de aşağı attım. O naylonları küçük küçük keselim, soba tutturmaya iyi olur.
Aşağı düşüyor. Buraya ne yapacaksın şimdi?
Hiçbir fikrim yok. Burayı ne yapalım can dostlarım? Kanepenin birini mutfağa alalım mı? Masayı buraya mı çıkartalım?
Şunu şuraya getirelim, şöyle bir deneyelim. Köşeye.
Bunu içeri götürelim.
Nereye?
Fulya'nın odasına.
Deneyelim de öyle.
Yok, olmaz.
Oraya.
Soba yandığı zaman şey olur.
Oraya değil. Kanepeyi bir çekelim şöyle. Öyle olursa bundan sonra şunu çek.
Çek şunu şöyle ileriye. Çek. Çünkü bunun burada kullanmamamın sebebi can dostlarım, burada yemek takımlarım var. Burada sofra bezlerim var.
Evet. Kanepeyi o dursun orada.
Şöyle.
Kanepeyi şöyle ittir bakayım. Köşeye, ondan sonra belli olur. Olup olmadı. Hı. Gördün mü? Tamam.
Şöyle mi olsun diyor.
Bence böyle güzel oldu.
Ama Ayhan, halı nasıl olacak? Halı tamamen bunun altında kalacak. Sobanın altına mı verecek halıyı? Nasıl olacak can dostlarım? O zaman nasıl olacak?
Hı. Sobanın altına veremem, kanepenin altına vereceğim.
Tut bakayım bunun ucundan. Tut bunu bir çıkartalım.
Orayı da deneyelim.
Masayı mı çekelim? Kanepeyi alalım öyle mi? <laughs> Tamam. Masayı gel bir ortalığa alalım. Şöyle. Azıcık çek. Çek bakayım şöyle. Şöyle mi koyalım kanepeyi diyorum ben.
Tamam. Getir böyle koyacağım.
Neyle?
Böyle içeri koyacağım. Buradan geçer mi de bu?
Oradan girerse buradan geçmez mi Ayhan?
Tam onu sonra iyileştirin. Gel bir bakalım da.
Kanepeyi koyacak ya. Dur şurayı şöyle alayım. Bir daha kaldırma işi olmasın. Belki kaldırırsa, kaldırmazsa. Yo getir.
Ne getireyim?
Bu yana döndür. Can dostlarım, mutfağın şurasına koyalım diyor. Uf.
Çek bana buradan. Aman nasıl ağır bu da ya.
Öyle değil. O zaman yanlış olur. Sen çek onu. Hemen alıp şöyle girmemiz lazım. Dönemez o zaman. Şunu alalım. Gel.
İnşallah görüyorsunuzdur şöyle.
O masadan geçer mi de bu?
Ha.
Geleyim mi?
Dur şu sandalyeleri. Ben de oturma odası geniş olsun diye Ayhan. Çabam o. Gel. Aman şey. Ağır ya. Cam bu masa cam can dostlarım. Oo Ayhan bak elimi kesti. Şöyle cam. Hadi bir lapadan alalım. Bu çocuk da dedi biliyor musun? Abla koyulacak yer varsa koyalım diye. Şöyle dön. Aman Ayhan. Dur dur.
Yere koysana. Hı. Bırak.
Lap almamız lazım ama. Halıyı toplanır.
Tamam. Sen şuraya gel. Yo dur. Toplanma sana bir dakika dur.
Toplanır. Sen lap al.
Toplanma çekil. Niye toplansın ha? Heh. Pencere açılır mı?
Pencerenin zaten yarım açmamız lazım pencereyi.
Yo iyi oldu.
İnan böyle daha güzel oldu. Hah.
Tamam.
Getir göster hele. Can dostlarım şöyle. Bence böyle güzel oldu. Şöyle göstereyim. Şöyle. Mesela Ayhan şurada şeyi ayaklı sehpayı getirelim. Kahvaltıyı falan burada yaparsak. Uf, nefesim darlandı.
Şunu çekeyim mi şu yanına?
Altını sileyim de öyle çekelim.
Şu yanına çekmeyeceğim.
Çek. Viledamız da yok. O gün pazartesi günü bir şey alacağım diyordum. Vileda alacaktım, unuttum.
Ne alacaktın?
Vileda. Viledayı Fulya götürdüydü ya, ben de getirme ben yenisini alayım dedim. Zaten o da yeniydi. Güzel oldu Ayhan.
Yo mutfağı iyi oldu.
Değil mi?
Tamam.
Çünkü öbür türlü oturma odası çok küçük kalacaktı can dostlarım. Masayı sandalyeyi oraya alalım mı?
Alacak işte. Şunu ne? Şunu ne yapacak?
Onu Fulya'nın odasına çıkartalım. Masayı sandalyeyi oraya koyalım. Mı?
Yok yine yerinde dursun şöyle bırak mesela sandalye olmaz mı?
Yok canım. O zaman olmaz ki şeysi olur. Oraya bir yastığına minder koyalım.
İyi.
Mı acaba? Yoksa bunu şeye mi çıkartalım pene?
Pende ne olacak masa?
Pene çıkaralım. Orada dursun yaza kadar. Masayla sandalyeyi. Yastıkları buraya alalım. Onu geri yerine koyalım.
Nerede yiyecek?
Şurada yiyelim.
Büyük mermer masamız var ya. Onu getirelim buraya önümüze. Burada yiyelim.
İyi, tamam. O zaman şu yine yerinde.
Neyse döndürür dururuz artık. Can dostlarım sizin fikirlerinizi de alalım.
Şu yine yerinde mi duracak? Şu.
Şöyle. Bu kanepe böyle.
Evet.
Bu kanepe böyle. <laughs> Soba e, baş köşeye şey ettiği için <laughs> mecburen e, şey oldu. Şöyle can dostlarım. Birisi mutfakta, birisi burada olsun mu? Bence böyle güzel oldu. Şöyle de halıya atalım. Çünkü Ayhan bu sefer de oturma odası küçük oluyor, darlanıyor. Anladın mı? Şöyle.
Şunu çekecek mi şuraya sen? Şunu.
Onu çekelim. Masayı sandalyeyi pene çıkaralım.
Tamam gel.
Oradaki minderleri, yastıkları da şuraya getirelim.
Tamam.
Bence daha iyi olur. Düz otururuz.
Gel.
Ayhan dur kendimi altlarını alayım, bir daha kımıldatmayalım. Şurada yer bezimiz vardı. Fatih eniştem bu yanına gelse de Fatih eniştem bu yanına gelse de şey yapsak. Adını sen söyle, bir bile de alsak. Fatih enişte duyuyorsan şey dedim, bir bu yanına gelirseniz bir vileda takımı getirin. Şimdi bunu kakalım. Kalk şunu. Dur bakayım. O yana çek de oraya sıfırla kapıyı. Heh. Can dostlarım, bura mutfak şeysi olduğu için böyle yemek takımı koydum buraya. Burada da sofralarımız, masa örtülerimiz var. Şöyle. Bak bunu hangisi küçük ki bunun? Birisi şunun örtüsünün. İkisi de aynı mı? Heh, şu. Neyse bunu sonra katlayayım. Şöyle koyayım da. Bir şöyle koy kapıya ya da eline al.
Şeyi çevir bana.
Bu da buranın örtüsü. Heh. Tamam. Buranın örtüsü bu da. Benim sesimi aldın mı?
Şimdi asıl konu ne biliyor musun? Bu malzemeler nereye konacak? Şey, masanın üstüne koyduğumuz malzemeler.
Bir şey yok, ne var onda da. Bir şuraya bir birleştireyim de o kolay. Koyacağım bir çiçek.
Öyle mi yapalım? Bu çiçek zaten camın önündü şuranın. Onu şöyle koyalım. Zaten perdemiz de yarım iniyor. Ne yapalım biliyor musun? Can dostlarım, <clears throat> yerleşelim, biraz sonra görüşürüz. Çünkü masayı falan çıkartacağız dışarı. Görüşelim can dostlarım. Can dostlarım, tekrardan selam aleyküm. Sevil bacınız iki üç bulaşık vardı, onları yıkıyor. Can dostlarım, şöyle size bir gezdireyim ben. Şöyle. Uy, daha bir de şey vardı. Efo dayının kanalının e, hanımı patates toplamaya gelmiş. Biraz da onlarla dışarıda oturdum. Can dostlarım, burayı böyle şeyleri, yastıkları aldım ben. Buraya şey çıkarttım, kocuklarımızı falan asalım diye. Şöyle bakalım. Sizin fikrinize göre değiştirebiliriz. Burası Fulya'nın odasıydı. Şey buraya getirdim can dostlarım. Büyük komodini, zaten küçük komodinler buradaydı. Bunu da buraya getirdim. Şöyle can dostlarım. Bu tek kanepeyi böyle koydum. Yastıkları böyle koydum. Sırtımızı yaslamayalım diye şu da minder. Minderi de böyle koydum. Şöyle de masayı kurdum. Şöyle göster gel Ayhan. Şuradan. Şöyle de masayı öyle koyduk. Yastıklarla beraber. Mutfağı da böyle yaptık. <laughs> İnşallah olmuştur. Şöyle oturuveririk. İşine görürken yorulursak. Mutfağı da böyle yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Beğenmezseniz de ona göre biz değiştirelim. üç dört de bulaşık vardı. Onları yıkayayım can dostlarım.
Biraz dışarıda kahve yapayım dedim. Yok dediler. Patatesten geliyorlarmış. Artık bir su istediler. Su içtik. Biraz da oturduk, sohbet ettik. Onlar gitti. Yemeğimiz de yok. Birazdan ikindin olur. Sabahleyin çay demledik. Altı kaynarken tüpümüz bitti can dostlarım. Tüpçü de daha gelmedi. Ayhan kardeşiniz çarşıda demiş ama akşamüstü getiririm demiş. Bugünkü menümüz tantuni. Ayhan kardeşinizle azıcık koyuz edelim, tantuni yapalım, salata yapalım. Böyle. Akşam mesajlarınıza da cevap veremedim. Can dostlarım. Ee, biz akşam oturuyorduk. Mehmet yeğenim aradı. Eşimin ortanca kardeşinin oğlu. Kaynım rahatsızlanmış. Amca bir eve gidin diye. Soframız bile ortada kaldı. Çıtlığıyla patatesi yiyemedim. Ben gelene kadar da soğumuş. Çünkü on ikiyi geçkin idi geldiğimiz. Can dostlarım oraya gittik. Oradan da <clears throat> ambulans aradım ben. Ambulans gelene kadar bayağı bir yarım saat geçti ama çok ileride ambulans dağlarda. Götürdüler. Eşim de yanında gitti. Saat on birine buldu gelmemiz. Ee, yorgunluktan olmuş. Çok yoruluyor, çalışıyor inşaatta. Öylelikle de akşam geldim. Ondan sonra hepsi hepinize kalp attım. Buradan da e, herkes selam istiyor can dostlarım. Birinizi diyorum, birinizin ismini unutuyorum. O zaman da kalbinizi kırıyorum. E, kusura bakmayın. Buradan hepinize ayrı ayrı selamım olsun. Hepinize tek tek izleyen, emek veren herkesten Allah razı olsun. Can bacılarım. Buradan herkese selam olsun. Türkiye'ye, yurt dışına, beni takip eden herkesten Allah razı olsun. Bulaşığı da yıkayayım. İnşallah o zamana kadar da Türk gelir. Kaçta geleceği de meçhul. Biraz akşamüstü dağıtım yapıyorlar. Can dostlarım.
Bunu da akşam çekirdek kavurduyduk. Şöyle de koyusu çıkarttım. Ilık suya koydum şöyle can dostlarım çözülsün diye. Şöyle. Domestos çiğittim ama nasıl kokmuş tezgahın içi.
Niye daldın gittin uzaklara?
Ben mi? Ne bileyim. Annem pek hastaydı can dostlarım. Üç gündür yatıyordu çocuğum. Bademcikleri şişti. Şükür bugün iyi.
Mehmet gelmiş mi?
Öğleden saat iki buçuk gibi gelecek diyordu. Arada biraz konuştuk da. Annelerinin. Eğer elimde olsa, Aksaray gibi olsa böyle canım çıktı can dostlarım. Kaç gündür çocuklarım kepazeydi, telefide. Anne gözüm uykudan açılmıyordu. İlaç alıyor, uyuyor. Bademcikleri oturmuş, intihaplanmış hep. Gözlerim hiç açılmıyor dedi. Bir gün eşi geldi, bir daha da gelemedi. O yüzden bugün de geliyormuş. Akşamüstü gelecek diyordu. Nazım da alayım da.
Hafta sonu mu gidelim şeye?
Nere?
Durmuşgile, Beyzagil'e.
Bilmiyorum artık.
Gidelim mi?
<laughs> Sen bilin. Gidelim mi can dostlarım? üç dört gün bir Isparta'ya bir yapalım mı? Belki biz Isparta'ya gitme ihtimalimiz var. Bir de kapılarım yapılacak. Yarın da Ayhan kardeşiniz bir pencereyi getirsin. Düğün esnasında şey kaybolmuş. Bu yukarıdaki penin anahtarı yok. Aşağıdaki penin anahtarı kaytebinin bozulmuş. Yerinden şey etmiş. Kilitlenmiyor. Yarın bir kapıcı getirsin. Bir de oraların kapılarını şey etsin. Baksın. Fulya da gelir ara sıra bakar. Anahtarı verir ona.
Bir Isparta yapalım. Çok fazla kalamazdık da üç dört gün. Biraz hafta sonuna denk getirelim ki Durmuş cumartesi pazar evde ya can dostlarım. O yüzden hafta sonu gidelim diyor bakalım. Değişiklik olmazsa. Değişiklik olursa da gitmeyiz. Daha Ayhan kardeşiniz hiç görmedi evi. Isparta'yı. Bir gidelim diyor. Kışın da ben Allah nasip ederse çocuklarımın yanına gideceğim. Bayağı bir uzun süre kalacağım. Damadım Suriye'ye göreve gidecek. Eğer giderse uzun kalacağım. Gitmezse yine de bir hafta on on beş gün kalırım. Sıcak suda elimi yakıyor. Nasıl kaynar su var? Ya şimdi bir de kahve yapan olsa içerdik. Abo, aman bacılarım, nasıl da yoruldum, nasıl da yoruldum. Ama evimin temizliğini de bitirdim mi yorgunluğuma da değer. Ağzım dilimde yara olmuş. Konuşurken dilim vuruyor. Oh. Öyle can dostlarım. Perdeyi mi indireyim? Bugünlük dolu mu? <laughs> Daha tam anlaşamıyor Ayhan kardeşinizle. İşin kötüsü kırpmayı da bilmiyor can dostlarım. Öyle can yok. O yüzden içinde, içeriğinde yer ufak tefek şeyler olursa kusurumuza bakma. Çünkü biz kırpmayı ne bilmiyoruz da, reklam koymayı bilmiyoruz. Akşam bir reklam koyduk, şeyimiz havaya çıktı. Fulya'nın telefonunda bir sorun oldu. Onda reklam koyamadı, biz koyduk. Normalde biz attık mı kanala, geri kalan her şeyle Fulya ilgileniyor. Biz bilmiyoruz yani, biz sadece birleştirip atıyor. O yüzden yani ara sıra kırpmadığımız ileride oluyor. Kusura bakmayın artık. Öyle can dostlarım, akşama tantuni yapacağız. Ekmek arası. Ee, inşallah bir şey de olmaz. Bir arayan soran gidilip gelinecek de şu an yok. Zaten de ikinin okundu. Akşama yakınık. E, tüpüm geldiği zaman e, tantuni yapacağım. Tüp de gelmezse artık sobada yaparım. Doldurur sobayı. Sobada kavrulur. Biraz Ayhan kardeşiniz hava iyi diyor. Şöyle bir dolaşalım diyor. Dışarıda bir temiz hava alalım diyor. Şöyle bir yürüyüş yapacağız biz. Belki kayalara çıkarsak size çekim de yaparım oralardan.
Yarınki videoda görüşmek ve buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. <clears throat> Allah'a emanet olun. Sevil bacınızın dünyasında kalın. Can dostlarım, buradan hepinize ayrı ayrı selamım olsun. Ee, e, şeyimiz de okunuyor herhalde. Doldu. Hatimimiz. İnşallah bir iki cüz kaldı mı onu da bilmiyorum ama bakmadım ben sabah. Cüzlerimiz de tamam. Ee, inşallah dualarımızın, herkesin dilekleri, duaları kabul olur. Bu Kur'an'ı herhalde bittikten bittiye isterseniz eğer devamı, devamı gelecek. İnşallah. Daha ben ama Sevil bacınız hiç başlamadı. Daha sayfayı hiç açmadım. E, Fulya'nın da var ama Fulya'nın Kur'an'ı yoktu. Burada Kur'an iki tane can dostlarım. Birini Fulya'ya vereceğim, Kur'an'ın götürsün. E, o başlasın birine de. Çünkü ona da aldım cüz. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Sevil bacınızın dünyasında kalın. Fikirlerinize uymaya hazırım. Dönderdirseniz döndürelim, çektirseniz <laughs> çekelim, götürdürseniz götürelim. Böyle ben bir yerleştirdim. Ama fikirlerinize uyarız inşallah. <laughs> Öyle can dostlarım. Orada da oturalım, burada da oturalım. Misafir çok gelirse biraz burada otursun, biraz da orada otursun. Yere şey serdim, yastıkları getirdim. Böyle daha güzel oluyor. Ee, öbür türlü sığ bir şey olurdu, dar olurdu kanepe o yanda olsaydı. Kışın gelenimiz gidenimiz olur. Sobalı ev, burası, burası çok sıcak oluyor. İkisinin kullanışı daha güzel oluyor can dostlarım. Kendinize iyi bakın. Sevil'in dünyasında kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinize selam olsun. Hayırlı akşamlar can dostlarım.